Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Muzaffer ve Eren oyunda video çekiyoruz. Ben Eren. Muzaffer'le beraber video çekiyoruz. Bugün Sanalika oynayacağız arkadaşlar. Sanalika'ya gir istersen Muzaffer. Arkadaşlar ben denemek için oynama, oyun, oynamıştım. Muzaffer'le oynayacağız. Benden mi geliyor? Ben... Tamam. Arkadaşlar bize abone olmak isterseniz olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma. Arkadaşlar Sanalika'yı açtık. Muzaffer sen de aç Sanalika'yı. Bekle ben de açıyorum. Açıyorum da yükleniyor. Gelmiyor. Ne? Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle işte. Değil mi Muzaffer? Arkadaşlar böyle abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Her beğeninde bir şey geliyor arkadaşlar. Bir video. Hemen arkadaşlar Ulaska'ya gidelim. Şöyle. Beni duyuyor mu? Tamam iyi. Evet tamam Ulaska'dayım. Boşun önünde. Tamam. Ben de boşun önündeyim. Ne? Tamam geliyor. Arkadaşlar. Ne? <laughs> Yarın bir de unutma. Muzaffer. Yarın bir de unutma. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben yarın Muzaffer'e gideceğim. Orada da video çekeceğiz. Tamam. Neredesin? He! Tamam tamam gördüm.
Yanına oturdum. Bekle sen misin? Ne yapalım? Eee anladım. Arkadaşlar şu an sev arıyoruz. Oha o ses ne lan? Kapat oğlum kapat. Kapat lan kapat. Kapat kapat. Oğlum küserim. Oha! Lan kapat oğlum. Lan ya. Tamam tamam dursun. Benim eve gel. Bildiğimiz ev bir artı sıfır. Evet. Aa gitti şarkı. Ne bir sıfır? Geliyorum. He doğru doğru biliyorum. Dur geldim. Gelmedim. Ben gelmedim. Tamam dur yükleniyor. Hah geldi. Hadi göster bakını. Arkadaşlar baga bakın baga. Allahu Ekber. <laughs> Yarın sen arayacaksın tamam mı? Yarın sen ara. Hadi. Hadi hareket etsene. Gözükmüyor. Hani oğlum? Bende gözükmüyor. Bende gözükmüyor. Oğlum bu müzik ne? Arkadaşlar Sanalıka böyle bir oyun işte.
Bazen bokluk yapabiliyor. Muzaffer. He. Hani oğlum sen sen şu an hareket etmiyorsun bende. Yemin et. Ben hareket ediyorum, görüyorsun değil mi? Sen neredesin şu an? Hayır. Sen neredesin biliyor musun? Seni gösteriyorum bak. Sen dur. Şu an buradasın. Tamam. <laughs> Aynen. Arkadaşlar işte Sanalika böyle bir oyun. Arkadaşlar video bu kadar olsun mu? Tamam. Arkadaşlar hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın. Oha! İki kişi oldunuz. Oha! Bir... <laughs> Yerinde bir dur. Bir burada sen hareket ediyorsun. Bir de burada yürüyorsun. Vay. Neyse arkadaşlar bu kadar. First Blood'u çekeceğiz arkadaşlar bir dahaki bölümde. Hepinize bay bay. Muzaffer bay bay desene lan. Bay bay.